Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavada kolay, pratik bir börek tarifi vereceğim. beş tane küçük boy patatesimi soyup tencerenin içerisine doğruyorum. Patatesleri fazla küçük olmayacak şekilde doğrayalım. Ve üzerini kapatacak kadar su ilave edip ocağımıza alıyoruz. Haşladığımız patatesleri ezdikten sonra üzerine bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığından birazcık fazla da tuz ilave ediyorum. Maydanoz ve dereotunu da ince ince doğradım. Biraz da ondan ilave ediyorum. Kaşar peyniri ve beyaz peynir kullanıyorum arkadaşlar. Rendelediğim kaşar peynirini ve beyaz peyniri de üzerine ilave ediyorum. Hepsini birlikte güzelce karıştırıyorum. Kahvaltıda ve beş çayında yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem çok pratik, gerçekten çok da lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi iç harcını hazırlıyoruz. bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta ve bir bardak da maden suyu ilave ediyorum. Hepsini birlikte güzelce çırpıyorum. Tavamızın içerisine birazcık sıvı yağ ilave edip her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Ve yufkamızı tabanına seriyorum. Benim elimdeki yufkalar biraz parçalanmıştı arkadaşlar. Parça yufkaları değerlendirmek için yapıyorum bu böreği. Ama siz üç tane yufka kullanabilirsiniz bu böreği yapmak için. Harcımızdan bolca ilave edip fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum.
Bakın parçaları gördüğünüz gibi güzelce yerleştiriyorum. İç harcından bolca ilave ediyorum. Fırın derdi yok arkadaşlar. Gerçekten çok pratik oluyor. Fırını olmayanlar için çok kolay bir tarif. Şimdi iç harcımızdan üzerine bolca ilave ediyoruz. Ve eşit bir şekilde her yerine gelecek şekilde dağıtıyorum. Tekrar üzerine yufka koyuyorum. Ve yine harcımdan döküp her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Mutlaka her yerinin ıslandığından emin olalım arkadaşlar. Yine harcımızdan ilave ediyorum. Eşit şekilde dağıtıyorum. İç harcı olarak siz isterseniz peynir de kullanabilirsiniz. Yani sade peynirli de yapabilirsiniz. Ben bu sefer patatesli tercih ettim. Aynen bu şekilde dolduruyorum arkadaşlar. Tamamen doldurdum şimdi tavayı. Ve ağzını kapatıp pişirmeye göndereceğim. Harcı bol bol kullanalım arkadaşlar, korkmayalım. Her yerinin ıslandığından emin olalım. Üzerine birazcık çörek otu susam karışımı serpiştiriyorum.
Kapağını kapatıp pişirmeye gönderiyorum. Ocağımızın altı mutlaka kısık ayarda olsun. Kesinlikle yüksek ayarı açmayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kabarmaya başlamış. Şimdi bir de altını kontrol edelim. Bir spatula ile döndürelim altına bakalım. Bakın ne güzel kızarmış arkadaşlar. Gerçekten harika oldu. Yanında bir bardak çayla çok güzel olur. Böyle bir tabak yardımı ile tersini çeviriyoruz. Harika bir şekilde kızarmış. Şimdi diğer tarafına bakalım. Bakın burası da çok güzel bir şekilde kızarmış ve çok da güzel kabarmış. Şimdi servis tabağıma alıp dilimleyip sizlere göstereceğim arkadaşlar. Tarifimin de sonuna geldim arkadaşlar. Tarifimi eğer beğendiyseniz kanalıma abone olur, beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Denemek isteyenlere de şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.